Northside coolin' shorty, yeah, that's where I stay. Heard you was a lame boy, get up out my face.
Herkese selamlar. Kanal videoma hoş geldiniz. Ben Ayliz. Bugün sizlerle beraber bir kitaplığımı düzenliyorum, kitaplığımı temizliyorum adlı bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda hem kitaplığımı temizleyeceğim, hem düzenleyeceğim, hem sizlere kitap önerisi yapacağım, hem de hangi tür kitaplarım var onları göstereceğim. Yani böyle dop dolu bir video olacak. Bu arada malzemelerimi ayarladım. Şöyle bir cam sil ve bir tane de bez. Cam sil sadece cam silmek için kullanılmıyor diye düşünüyorum. O yüzden kitaplarımın raflarını da buna temizleyeceğim. Şimdi videoya geçmeden önce bir şeyden bahsetmek istiyorum. E, biliyorsunuz ki topluluk kısmından neden abone sayımın artmadığı hakkında bir soru sormuştum. Siz de yani genellikle çoğunluğunuz e, video sık sık atmamamdan ve atıyorsam da düzenli bir e, gün içinde atmamamdan dolayı dediniz. Şu anda elimden geldiğince her hafta atmaya çalışıyorum. Bundan sonra da elimden geldiğince her hafta video atmaya çalışacağım. Ee, ama sizlerden istediğim bir şey var. Bana video önerisi yazmanız. Bu video önerileri ders dışında olursa ve şu anda kanalımda gördüğünüz içerikler dışında olursa çok sevinirim. Ders videosu atamıyorum çünkü zaten kendim de çalışmıyorum. Şöyle bir şey de yapmak istemiyorum. Video için çalışıp e, sizlere ders çalıştım şeklinde gösterip videoda yüklemek istemiyorum. Zaten bu şekilde bir şey de yapmam. O yüzden şu anlık ders videosu atmayacağım. Zaten telafi eğitim gibi bir şey var. E, eğer o olursa zaten sizlere video atarım. O da bugün belirlenecek. Kabine toplantısı toplandı. Galiba açıklama şu anda yapılıyor da olabilir. Tam bilmiyorum. Evet, ilk önce size kitaplığımı göstereyim. Ondan sonra ise temizlemeye başlayalım. Şimdi ben size kitaplığımı göstereyim. Evet, kitaplığım üzerindeki kitap dışındaki her şeyi kaldırdım. Şu şekilde göstereyim sizlere de. Ee, şimdi kitapları indireceğim ve kenara koyacağım. Daha sonra rafları sileceğim. Bu şekilde. Bu arada size kitabın üzerindeki tozu göstermek istiyorum. O kadar çok tozlanmışlar ki acilen silmeleri gerek. Evet, rafları boşalttım. Şimdi silmekle başlayacağım. Ama şu yukarıdaki rafı boyum yetişmiyor. Tam olarak üstünü göremiyorum. Nasıl yapacağım bilmiyorum. O kadar çok toz ki. Hadi silmeye başlayalım.
Evet, rafların silinmesi bitti. Şimdi kitapların üzerindeki tozları alacağım. Alacağım, yerine koyacağım. Alacağım, yerine koyacağım. Ama ilk önce buraya dizeceğim. Yani üst üste koyacağım. Daha sonra e, düzenli bir şekilde dizeceğim. İlk önce size şu karışıklığı bir göstereyim. Ondan sonra e, üzerindeki tozları almaya başlayayım.
But all of our bridges burned down. I wasted my nights. You turned out the lights. Now I'm paralyzed, still stuck in that time when we called it love. But even the sun sets in paradise. I'm at a payphone trying to go home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we happy ever after did exist? I was
Tam olarak kitaplardan bir kule oluşmuş durumda. Şimdi bu kitapları ayıracağım. Biraz düşünüyorum, acaba yayınlara göre mi ayırsam yoksa kitapların rengine göre mi ayırsam, tam olarak bilmiyorum. İlk önce böyle set olan kitapları ayıracağım. Ondan sonra ise normal kitapları ayıracağım. O zaman ben şimdi ayırmaya başlıyorum.
holding you like this. And all those fairy tales are full of it. And one more stupid love song, I'll be sick.
Evet, kitapları ayırdım. Ee, üst tarafa seri olanları koydum. Bu tarafta yabancı yayını var. Burada da Pegasus yayını var. Bu kitaplar da karışık. Büyük ihtimalle üstte seri olanları ve yabancı da Pegasus'ları koyacağım. Alta da karışık olanları koymayı düşünüyorum. Şimdi sizlere kitapları göstererek dizmeye başlayacağım. Ee, bu kısımda hem önereceğim bazı kitaplar olacak, hem e, size işte kitapları sevdiğimi sevmedim onlardan da bahsedeceğim. O zaman şimdi kitapları dizmeye başlıyorum. Şu başa her zaman gibi Harry Potter'larımı koyacağım. Bu seriyi sevmeyenin olduğunu düşünmüyorum. Herkes seviyordur. Ben de çok seviyorum. Filmin hem kitaplarını. İlk kitap Harry Potter ve Felsefe Taşı. İkinci kitap Harry Potter ve Sırlar Odası. Üçüncü kitap Harry Potter ve Azkaban Tutsağı. Dördüncü kitap Harry Potter ve Ateş Kadehi. Beşinci kitap Harry Potter ve Zümrüt Anka Yoldaşlığı. Bu arada şu anda galiba Harry Potter serisini ters dizdim. Aşağı beşinci kitabı koyacaktım. Daha güzel durur. Şimdi yine birçok kişinin sevdiği Karantina serisine devam edeceğim. Bu hem aşk hem dost, çok güzel bir seri. Ben dört kitabını okudum. Beşinci kitaba başladım ama bir süre sonra bıraktım. Kesinlikle devam edeceğim. Çünkü çok güzel bir seri. Sadece birazcık Dördüncü kitapta birazcık bozuyor gibi. Yani dördüncü kitaptan sonra pek sevmeyenler var ama ilk iki kitabı bayılarak okuyacağınızı düşünüyorum. Hiç elinizden bırakmayarak okuyacağınızı düşünüyorum. Özellikle birinci kitap çok güzeldi. Zaten birinci kitaba başladınız mı diğer kitaplar tekrar tekrar geliyor. Bunları dizmiş oldum. Bence gayet güzel duruyorlar. Bu arada biraz kaldırayım, siz de görebilirsiniz. Çok güzel duruyor bence. Şimdi gelelim bir sonraki serimize. Bu seri de Altın Günü serisi. Şöyle göstereyim, yine iki kitabı sadece bende var. Bildiğime göre üçüncü kitabı ve dördüncü kitabı da var. Daha devamı çıktı mı bilmiyorum. İlk kitap Ev Kız Evren, ikinci kitap da Has Kız Hazal. Ev Kız Evren'i çok sevmiştim. Çok güzeldi. Ee, ama Has Kız Hazal pek beklediğim kadar iyi değildi. Yani Has Kız'ı da ben tam bitirmedim. iki üç defa başladım, tekrar durdum, tekrar en baştan başladım falan. Bu arada Instagram'da Ev Kız Evreni'yle alakalı kitabın yorumunu yaptığım bir gönderi var. Oradan da kitabın yorumuna ve kitabın konusuna ulaşabilirsiniz. Macera, fantastik, polisiye olarak çok güzel bir seri. Bakabilirsiniz. Özellikle ilk kitabını okumanızı tavsiye ederim. Altın Günü serisinin yanına büyük ihtimal yabancıları koyacağım. Yok. Hayır. Pegasus'ları koyacağım. Bende dört tane Pegasus kitabı var. Yine birçok kişinin bildiği bir kitap. Mucize. Mucize ve Ben. Üç Mucize'nin Hikayesi. O kadar güzel ve duygusal ki şöyle yanlara koyduğum postlerden anlayabilirsiniz. Çok güzel bir kitap. Eğer okumayanlarınız varsa kesinlikle okumanızı öneririm. Zaten şuraya koyduğum postlerden anlamışsınızdır. Okudum mu okumadım mı hatırlamıyorum. Çünkü çok çok uzun bir zaman geçti alalı. Yanlış hatırlamıyorsam Mucize kitabına biraz benziyordu. Hatta biraz değil, bayağı benziyordu. İkisini beraber değil de sadece bunu okumanızı öneririm. Bu da güzel ama yani bu daha güzel. Bu arada bildiğime göre bir filmi de çıkmış ama daha önce hiç izlemedim. Kitabı çok güzel. Kesinlikle bakmanızı öneririm. Pegasus kitaplarım ise Ben, Earl ve Ölen Kız. Ee, diğeri de Paket. Ben, Earl ve Ölen Kız güzel bir kitap. Eğer böyle bir gençlik kitabı arıyorsanız bakabilirsiniz. Her kitapta Paket. Okuduğum ilk psikolojik gerilim kitabı. Zaten daha sonra bir daha hiç okumadım. Çok farklıydı ya. Cidden çok farklıydı. Yaş olarak biraz böyle on beş yaş üstü. Çünkü bazı yerlerini anlamıyorsunuz. Ben bile çok kafam karışmıştı. Duyduğuma göre en, yani Sebastian Fitzek'in en anlaşılabilir kitaplarından biri. Çok farklıydı ya. O kadar farklıydı ki anlatamam. Yani okumanız gerek. Bunun hakkında diyeceklerim de bu kadar. Bu kitabın yorumu Tonguç Akademi'nin kitap önerileri videosunda var. Orada ben de varım. Bu kitabı öneriyordum. Ee, oradan bakabilirsiniz. Videoyu açıklama kısmına koyacağım. Oradan gidip izleyebilirsiniz. O yüzden bunun hakkında konuşmuyorum ama çok sevdiğim bir kitaptı. Bu kadar söyleyebilirim şu anda. Hemen bunu da buraya koyuyorum. Kitaba başladım ama daha sonra okumadım. Bayağı az okumuşum galiba. Neden okumadım bilmiyorum. Okumam için pek bir şey söylemeyeceğim. O yüzden hemen yerine koyuyorum. Daha sonra bu bizim hikayemiz. Bu bizim hikayemizi bayağı okudum galiba. Bayağı yarısına kadar falan geldim ama durdum. Nedense böyle bazı kitaplara çok hevesle başlıyorum ama böyle ortasına falan gelme duruyorum. Nedenini tam olarak ben de bilmiyorum. Ama polisiye türünde bir kitapta, eğer o türde kitaplar seviyorsanız bakabilirsiniz. Yani kitap Sonsuzluğun Sınırında. Bu kitabı da başladım, sonra tekrardan durdum falan, çok karışık şeyler oldu. Bu kitabın en çok sevdiğim şeyi içi.
Bunu da bir kitap alışverişinden almıştım. O kadar güzel. Yani bunu böyle sadece masaya koyup şöyle durabilir bu kitap. Yine okumam için bir şey söylemeyeceğim. Hemen bunu da yerine koyuyorum. Böyle hızlı hızlı gösterip geçeyim ki video çok uzun olmasın. Serafina serisi. Ee, macera, fantastik. Dediğim gibi biraz daha çocuk kitapları arasına girebilecek bir kitap. E, hatta direkt çocuk kitabı da diyebiliriz. Birinci kitabı da çıktı ama halen Türkçe'ye basılmadı. Şöyle kitapla da göstereyim. Birinci kitap Serafina ve Siyah Pelerin. İkinci kitap Serafina ve Parçalanmış Yürek. Üçüncü kitapta Serafina ve Büyülü Değnek. Tam tersi de olabilir. Bu ikinci kitap, bu üçüncü kitap da olabilir. Tam olarak hatırlamıyorum ama galiba bu ikiydi. Bu iki, bu üç. Tam tersi. Zeynep Sahra'dan Broken Light. Harry Potter'la alakalı kitabın içinde bazı e, yerler var. O açıdan çok güzel. Kıvırcık saçlı ve içinde kıvırcık saçla alakalı bazı şeyler var. O açıdan da çok güzel. E, bayağı sevdiğim bir kitaptı ya. Sevmiştim yani. Bu arada ayracı da var ama ayracını koparmamışım. Böyle içini biraz göstereyim. Şöyle Harry Potter'la alakalı olan kısmı da bazılarını göstereyim. En çok sevdiğim kısmı burasıydı. Bu da bu şekilde. Liste. Liste kitabına başlamıştım ama daha sonra tekrardan durdum. Yani birçok böyle kitap var başlayıp okumadığım. Ama duyduğuma göre çok güzel bir kitap. Hatta ikincisi bile çıktı Genç Timaş'tan. Şöyle göstereyim. Diğer kitap Bir Ay Günlüğü serisinden Cinder. Yine biraz okudum, daha sonra durdum. Ee, hatta bir videoda göstermiştim. Ben aslında bu aralar hiç kitap okumuyorum. Cidden bayağıdır kitap okumuyorum galiba. Çok uzun bir zamandır. Yo, en son projem için kitap okumuştum. Onun dışında hiç kitap okumadım. Çok güzel bir seri olduğunu duydum. Maalesef okuyamadım. En en kısa zamanda okuyacağım ve serisinin devamını da getireceğim. Diğer bir kitap Büşra Yılmaz'dan Ölüme Fısıldayan Adam. Ee, kuzenim vermişti. Okumadım ama öncelerden çok sevilen bir kitap olduğunu duymuştum. Bu şekilde bunun hakkında konuşacaktım çünkü dediğim gibi okumadım. Diğer bir kitap Kitap Hırsızı. Ee, yine galiba yarısına kadar gelip bıraktığım kitaplardan biri. Kalın bir kitap. Şöyle göstereyim. Galiba dört yüz beş yüz sayfaya yakın. beş yüz altmış iki sayfalık bir kitap. Bildiğim kadarıyla bir filmi ya da dizisi var. Tam olarak emin değilim. Ee, ama dediğim gibi yine yarısına gelip bıraktığım kitaplardan biri. Diğer kitap Menekşe Kokulu Hikayeler. Bunu çok çok uzun bir zaman önce D N R'dan almıştım. Çok beğenmişim. İçerisi şu şekilde kısa kısa öykülerden oluşuyor. Yazıları da bayağı büyük. Küçük yaştayken çok rahatlıkla okuyabileceği bir kitap. Gayet güzel okuyabilirsiniz. Hem cidden de menekşe kokuyor. Böyle farklı farklı kokulu kitapları var. Birçok ders çıkarabileceğiniz bir kitap. İçinde altmış dokuz tane hikayeden oluşuyormuş. Bunu da söylemiş olayım. Diğer bir kitap Uyanış. Galiba elli sayfam falan kalmış. elli sayfasına kadar geldim son elli sayfa kala. Ve tekrar bıraktım. Yani neden bıraktım hakkında hiçbir fikrim yok. Ama galiba yeni kitaplar almışım. O kitapları okumaya başlamışım. O yüzden bırakmışım. Çok sevmiştim. Cidden çok sevmiştim başını falan. Ee, tekrardan başlamak istiyorum ama ikinci defa okumayı seven insanlardan biri değilim. E, çünkü bu okuduğumda her bölüm aklıma geliyor. O yüzden pek sevmiyorum tekrardan okumayı. Bu kitabı da şimdi en baştan başlarsam bazı kısmını biliyorum ama bazı kısmını unutmuşum. O yüzden e, yani okur muyum bilmiyorum ama güzel bir kitaptı, farklı bir kitaptı, değişik bir kitaptı. Bu şekilde seviyorum. Bunun da bu arada Instagram hesabımda e, bir kitap yorumu var.
Açıklama kısmında Instagram hesabımı koyacağım. Oradan gidip bakabilirsiniz. Romeo ve Juliet. Aşk kitabı zaten birçok yerde duyduğunuzu düşünüyorum. O yüzden çok bahsetmeyeceğim. Diğer kitap Tozlu Rüyalar kitapçısı. Bunu A yüz birden almıştım. O yüzden hiç okumadım. Ufu da galiba okuma maratonunda okumuştum. Klasik bir kitap. Yani böyle şöyle anlatayım. Her filmde görebileceğiniz bir uçak kazası. Onu anlatan bir kitap. Belli bir kişinin sağ kaldığı bir kitap. Böyle bahsetmiş olayım. Bir okuma maratonunda okumuştum. O da daha ayrıntılı bahsetmiştim. Oradan gidip bakabilirsiniz. Bunu hemen böyle yerine koyuyorum. Bazı çocuk kitapları var. Onları bir göstereyim. Ee, Kiraz Ağacı'yla Aramızdaki Mesafe. Bu kitabı okuma maratonunda okumuştum. Yine oradan bakabilirsiniz. Her kitap Yanlışlıkla Dünyanın Öbür Ucuna Uçan Çocuk. Bu kitabın da bir kitap yorumu var. Bakabilirsiniz. Diğer kitap Şeker Portakalı. Birçok kişinin bildiği bir kitap. O yüzden anlatmayacağım. Çok güzel bir kitap. Bakabilirsiniz. Bu kitabın da birçok kişinin bildiğini düşünüyorum. O yüzden yine geçeceğim. Birazcık mucizeye benzeyen bir kitap. Yine duygusal ve birçok ders çıkarabileceğiniz bir kitap. Bu da bu şekilde. Ee, diğer kitap yirmi bir numaralı Çocuk. Uzun bir zaman önce D N R'dan almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam beğendiğim bir kitaptı. Hatırlamıyorum. O yüzden pek bir şey bahsedemeyeceğim. Ama şöyle arkasını tutsam okuyabilir misiniz acaba? Biraz yakında. Umarım okuyabilmişsinizdir. Dedem Bakkalı Çırak. Dedem Bakkalı ve Dedem Bakkalı Çırak olarak iki kitap var. Üçüncü kitabı var mı bilmiyorum. İlk kitabı galiba şu dört raflı kitabın en alt kısmında. Niye ben buraya koymuşum? Bilmiyorum. Çocuk kitabı. Bu biraz daha şey böyle. İçi doldurmalı bir kitap. Çok keyifli okuduğum bir kitaptı. Galiba beşinci ya da altıncı sınıfta ya da ilkokulda okuduğum bir kitapta öğretmenimiz okutmuştu. O yüzden pek bir şey bahsedemeyeceğim dedim ama çocuk kitabı. Ben bir burayı dizeyim. Ondan sonra tekrardan kitaplardan bahsedeceğim.
You turn your back on tomorrow, 'cause you forgot
Evet, kitapların bir kısmını dizdim. Kitap Yere Yakın Yıldızlara Uzak. Konusu çok fazla ilgimi çekmişti. O yüzden almıştım. Çok beğenmiştim. Özellikle sonu çok farklıydı. Bu arada bunun bir posteri de var. Pek poster asmayı seven bir insan değilim. O yüzden asmadım. Önce çok uzun bir kitap değil. Hatta kaç sayfaymış bir bakayım. iki yüz yirmi sayfa falan. Evet, onu da hemen şöyle yanına koyuyorum. Diğer bir kitap bilim kurgu kitabı. Bu kitaba başladığım anda fark ettim, bilim kurgu kitaplarını sevmiyorum. Çünkü çok fazla böyle, nasıl söyleyeyim, çok fazla düz geldi bana. Bilim kurgudan ilk okuduğum kitap olduğu için çok ön yargıda davranmak istemiyorum. Ve bir kısmını okuyup bıraktığım kitaplardan biri. En kısa kitaplarım kaldı. Ona şöyle hızlı hızlı geçeceğim. Bunlar böyle A yüz bire BİM'lere falan geliyor. Oradan almıştım. Bilim insanlarını anlatan kitaplardan. Okumuştum. Şunu okumadım galiba. Ve çok bahsedecek bir şey yok. Bu arada galiba Martı Yayınları'nın kitapları. Yine birçok kişinin bildiği Küçük Prens. Bahsetmeden geçiyorum hemen. Einstein Bir Dehanın Yaşamından Notlar. Yine bilim insanlarını anlatan kitaplardan biri. Diğer kitap Zaman Makinesi. Güzel bir kitaptı diye hatırlıyorum. Tam olarak emin değilim. Ama isminden de anladığınız üzere zaman makinesiyle alakalı bir kitap. Diğer kitap da Dönüşüm. Çok merak ederek almıştım. Okudum mu okumadım mı hatırlamıyorum ama birazcık hamam böceklerinden korkuyorum. O yüzden okumamış olabilirim, tam olarak emin değilim. Yine çocuk kitaplarından Saftirik. Birçok kişinin bildiğini düşünüyorum. O yüzden pek bahsetmeyeceğim ama dediğim gibi çocuk kitabı. Şöyle göstereyim. Hemen bunları da yerine koyayım ama bunu nereye koyacağım? Şu sona doğru koyayım. Kitapları dizme bitti. Bayağı yoruldum. Size şu şekilde göstereyim.
Evet, bu video bu şekildeydi. Kitaplarımın şu anda çok temiz gözüktüğünü düşünüyorum. Bayağı tertemiz gözüküyorlar. Evet, bu videoda kitaplığımı temizledik. Size kitap önerileri yaptım. Hangi kitaplarım var onları gösterdim. Bu şekilde bir video oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.